Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Selvinin mutfağındasınız. Bugün size mantar sote yapacağım. Yağım hafif ılıdı. Hemen hemen dört yüz gram kadar mantarım var. Onu tavama ilave ettim. Mantarlarım hafif sulanana kadar tenceremin ağzını kapatacağım. Tavamın altını, ağzını kapatacağım. Sulanmaya bırakacağım. Bayağı sulandı. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Sulanana kadar hızlı harlı ateşte açtım altını ocağımın. Şimdi o altını kısıyorum. Yavaş yavaş suyunu çekene kadar pişecek. Mantarlarım suyunu çekti. Şimdi soğanımı ve üç diş sarımsağım vardı. Onu ilave ediyorum. iki tane de sivri yeşil biberim vardı. Onu doğradım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar acı biber, kapya acı biber salçam vardı. Onu da ilave ediyorum içine. Bir tane de ince ince doğranmış domatesimi ilave ediyorum. Tuzumu da ilave edeyim. Lezzetlendirmesi için e, yarım e, çorba kaşığı kadar tereyağım var. Onu ilave ettim. Biraz daha pişecek. Yarım çay bardağı kadar su ilave ettim. Sulu sulu daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. beş dakika daha pişsin, kapatacağım. Ocağımızın altını kapattık. Mantarlarım pişti. Şimdi servis yapalım. Mantar sotemiz bitti. Servisimizi yaptık. Afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zile de basın ki yeni tariflerimden haberdar olasınız. Afiyet olsun.